İbrahim, bizim şişme bebek ne zaman gelecek?
Geldi oğlum şişme bebek. Hapishanemize ulaştı. Bugün koğuşumuza ulaşacak.
Yapma ya. Güzel. E getirsin gardiyan, niye getirmiyor?
Getirecek. Bir punduna getirince getirecek. Küçük bir şey değil oğlum bu. Hayvan gibi bir paket.
Ne isim koyacağız?
Asuman. Orospu Asuman.
Asuman'a kimse sulanmasın, önce ben yapacağım ha.
Yok ya. Niye?
Parasını ben verdim.
Benim için fark etmez. Siz yapın, ben en son yaparım.
Benim için fark eder arkadaş.
Ne fark eder İbrahim ya? Bakire değil ya bu. Önce ben yapacağım, sonra siz yaparsınız.
Olur mu be? Sen yapacaksın, biz ondan sonra yapacağız. Onun hiç zevki olmaz ki ondan sonra.
Ya İbrahim, sen kerhaneye gittiğin zaman seçtiğin karının daha önce becerilmemiş olmasını talep ediyor musun?
Bu öyle bir durum değil ki. Aynı durum değil ki. Hiç aynı durum değil. Bu şişme bebek daha önce hiç yapılmamış.
Bence fabrikasında bir kere yapmışlardır. Kontrol için. Hani nasıl fabrikasında arabaya binip şöyle bir dolaşıyorlar, test yapıyorlar. Buna da ustabaşı falan binip bir kontrol etmiştir.
O usta başının hayvanlığı. Önce muzu yapacak diye bir durum yok ki.
Senin yapman için de bir sebep yok.
Yazı atarız, kibrit çekeriz, şişe çekeriz. Ne çekilecekse çekeriz arkadaş.
Hayır İbrahim, önce ben yapacağım.
Muzo, o şişme bebek gelir gelmez delerim onu, yaptırtmam.